Merhaba. Bugün on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç. iki bin bir yılında daha önce Mostar'ı, köprüyü ziyaret etmiştim. Şimdi de yüzmek için ve tarihi bir gezi için tekrar buradayım. Hava dışarıda otuz dokuz derece. Suyun sekiz on dereceden fazla olduğunu zannetmiyorum. Şimdi önce köprüyü size göstereyim. Botlar dalga yapıyor. Su çok güçlü akıyor. Mostar'ın tarihini biliyorsunuz diye fazla bahsetmek istemiyorum. En son Hırvat topçusu tarafından bombalanmıştı. Sonra Türkiye'nin katkısıyla, Hırvatların da katkısıyla yeniden aslında uygun olarak işaret, inşa edildi. Açıldı. Muazzam bir turist akını var. Suda balıklar çok canlı. Evet. Ne kadar güçlü akıyor su değil mi? Bakın. Muazzam akıyor ve şu an dizlerimden aşağısı buz kesmiş durumda. Ayaklarım kemik. Şimdi biraz daha sizinle suya, suya gireyim. Bu arada biraz bekleyelim isterseniz. Tarihi camilerimizi göstereyim. Bol miktarda var. Az önce öğlen ezan okundu. Aynı anda bütün camilerden ezan sesi duyuldu. Hemen hemen her milletten insan burayı görmeye gelmiş. Pek çok dil duydum. Konuşuyorlar insanlar. Ortak amaç burayı görmek. Evet. Botların, Zodyak botların on dakikası beş euro. Böyle bir gezinti düzenliyorlar. Gençler şu kuleden atlıyor, biraz sonra onu göstereceğim ve ben de suya gireceğim. Biraz daha gireyim. <laughs> Buz gibi buz buz buz. Çok soğuk. Gelin gezin buraları görün. Tabii ki buz, buz gibi suya da girin. Bu sıcakta ancak serinlersiniz herhalde. Şimdi aha, akıntıya kapıldı. Uh. Evet, şimdi kuleyi, kuleyi size göstereyim, atlama kulesini. Bir kız bir erkek çıkıyorlar. Sanırım buradan atlayacaklar. Evet, botların geçmesini bekliyorlar.
Her dilden insan var demiştim burada. Her renkten de insan var. Gördüğünüz gibi. İşaretleştik. Çok güzel dedi. Evet, işler yolunda demek istiyor. Hadi bakayım atlayın çocuklar. Evet. Karşıda da yeni bir köprü var. Evet, delikanlı geliyor. Atlayacak bak şimdi oraya. At, atlıyor. Odaklanın. Demin de atladı o bak, atlıyor. Uuu! Çok güzel. Ben de birazdan oraya atlamaya, buraya gidip atlamayı düşünüyorum. Şu kız da atlasın. Hadi bakalım. Bir kişi daha atladı. Ama yukarısı daha korkunç. Öyle görünüyor ama atlamakta fayda var. Ben deneyeceğim. Daha fazla suda kalamayacağım. Dondu. Biraz suya gireyim. <laughs> Buz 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 buz. Buz. <laughs> Hoşça kalın. Bundan sonrasını siz devam edeceğim.